E, bilhassa deprem bölgesindeki öğrencilerimizle birlikte e, özel bir yayın yapmak istedik. Şu anda yanımızda e, Doktor Özlem Şener hocamız var. Psikolojik danışma ve rehberlik e, akademisyenlerinden, travmatoloji alanında da uzman bir e, akademisyen kendisi. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Merhaba.
Çok sağ olun, bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Bugün arkadaşlar e, her zaman gibi şu anda aklımızda, kalbimizde, dualarımızda tabii ki deprem bölgesinde. Geçmiş olsun Türkiye'm diyerek başlıyoruz. Kahramanmaraş, Adıyaman, Şanlıurfa, Adana, Kilis, Diyarbakır, Hatay, Osmaniye, Gaziantep, Malatya ve ilçelerinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyoruz ve dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde esasında sizlerle sizlerin yorumlarını cevaplayacağız. Sizlerin hocamıza sormak istediği, e, Sayın Doktor Özlem Şener hocamıza sormak istediği şeyler varsa bilhassa da bu e, yaşadığımız e, sıkıntılarla alakalı dersleri halledeceğiz arkadaşlar. Hiç endişelenmeyin. E, bununla alakalı da sizlerden yorumlar geldi bu arada. Onu hemen söylemek istiyorum. E, işte hocam videolar ne zaman gelecek? Biz e, sınava hazırlanıyoruz. Ne olacak? E, işte okulumuz yıkıldı, binamız yıkıldı. Bir an önce e, derslere geri dönmek ve ders çalışmak istiyoruz diyen öğrencilerimiz de var. Arkadaşlar hiç endişelenmeyin. Dersler hallolur, her şey hallolur. Bunların hepsini eskisinden daha fazla canlı yayınlarla halledeceğiz. Ama şu anda yaralarımızı sarma zamanı, şu anda dua zamanı, şu anda ülkemizin yaşadığı en büyük felaketlerden birinden sonra birlikte bir araya gelerek bu zor günleri atlatma zamanı. Ee, hocam öğrencilerimizin yorumlarını ben alarak başlayacağım. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Zor dönemlerdeyiz hocam.
Hoş bulduk.
Sizin destekleriniz, sizin gibi uzmanların destekleri çok önemli bizler için.
Evet.
Ee, arkadaşlarımız, e, bir öğrencimiz demiş ki, e, hocam e, şu an evimiz hala ara sıra sallanıyor. Binamızda kimse yok. Ev buz gibi, babam işte hala çalışıyor. Gidecek bir yerimiz yok ve kardeşlerime korkuyoruz. Korkuyu bir türlü üzerimizden atamıyoruz demiş. Hemen bu yorumu ben e, yansıtmak istiyorum ekrana. Gerçekten çok e, zor bir yorum.
Hmm.
Okuması bile e, insanı endişelendiriyor.
Evet.
E, şu anda deprem bölgesinde olan öğrencilerimizle başlayalım. Yani bazı öğrencilerimiz oradan göç ettiler, başka bir şehre geldiler, akrabaların yanına geldiler.
Evet.
Bazı öğrencilerimiz ise hala oradalar. Hem o öğrencilerimiz hem de deprem yaşamamış şehirlerde bile aynı korkuyu, endişeyi yaşayan öğrencilerimiz için neler söylemek istersiniz Sayın Özlem Hocam? Buyurun.
Evet, merhaba hepinize. Ee, tüm Türkiye acı kaybın yasını tutuyor. Hep beraber e, bu yası yaşıyoruz. Sadece deprem bölgesinde olan aileler e, değil, belki şu an e, biz de çok derin kederle beraber sizler kadar olmasa da e, tüm acınızı paylaşıyoruz. Öncelikle onu paylaşmak isterim, söylemek isterim.
Ee, sevgili arkadaşım, senin bahsettiğin durum e, psikolojinin tamamen dışında, tamamen fizyolojik bir durum ve hayati bir durum. E, muhtemelen ev hala sallanıyorsa ve zaten orada şu anda e, nerede demiştiniz e, bu arada yeri, şehir?
Şehri bakayım, şehri yazmadı galiba. Ee, şehri yazmamış öğrencimiz.
Evet, eğer deprem bölgelerinden, alanlarından biri ise oradaki evlerin çoğu e, boşaltıldı ve halihazırda hala ev sallanıyorsa belki evi boşaltmanız lazım. Babam çalışıyor demişsin. Durumunu tam bilmiyorum ama bence destek almalısınız ve evinizden daha güvenli. Yani etrafınızda eğer e, gerek devlet kuruluşlarının çadırları veya gerek sosyal e, S T K'ların e, destek alabileceğiniz kuruluşlar varsa lütfen müracaat edin ve şu anda çok fazla ekip oraya intikal etti. Çok geç kalmış olsalar da bazı e, noktalarda e, sizin durumunuzun önce böyle bir emniyete alınması lazım. Daha sonrasında eğer ev sallanmıyor e, da sen bunu hissediyorsan e, ki hali hazırda zaten ev e, evle ilgili durumu öncelikle e, gözden geçirip ve evin içinde oturmak güvenli dendi ve siz bu şekilde evde devam ediyorsanız senin kendinle ilgili olan durumu çözmen için de egzersizler yapabilirsin. Kendine iyi gelecek şeyler yapabilirsin. Eğer korkuyorsan evde güvende hissedeceğin biriyle kalmanı öneririm. Güvende hissetmiyorsan güvene, e, kendini güvende hissedebileceğin yer neresiyse oraya kardeşlerinle beraber geçmeni öneriyorum.
Evet. Birçok öğrencimizde hocam e, e, şey stresi var. Şimdi bir öğrencimizin yorumu ekrana geldi ama e, uzaktan eğitim ne olacak diye.
Hı hı.
O sorudan ziyade ben öncelikle şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Hani uyuyamıyoruz hocam. Bizler tabii ki hem kalbimiz, aklımız orada olduğu için üzüntüden uyuyamıyoruz.
Hı hı.
Hem de endişeden dolayı, stresten dolayı deprem bölgelerinde olan ya da olmayan, yani depremi yaşamamış öğrencilerimiz de uyku problemi, stres problemi yaşadıklarını söylüyorlar. Bu süreç ne kadar devam edecek hocam sizce? Ne zaman sonlanacak ya da sonlanmayacak mı? Nedir hocam? Bunun çözümü nedir?
Evet, bu sorunun cevabını verebilmek için aslında şu an bize ne oluyor? Evet, Türkiye'de büyük bir deprem yaşandı ve bu sadece deprem bölgesinde değil, tüm Türkiye'yi derinden sarstı her manada. Şimdi biz bunun adına travma diyoruz.
Evet hocam.
Ee, şimdi travma ne? Azıcık ondan bahsetmek istiyorum ben. Ee, küçük bir ilkel de olsa bir düzenek hazırladım bunu daha iyi anlatabilmek için, paylaşabilmek için sizinle. Şimdi giriyorsunuz, iki gergi arasında bağlı bir lastik var. Ve bizim hayatımız bu diyelim ki her birimizin varlığı daha doğrusu bu lastik temsil etsin. Ve ben bu lastiği, yani deprem oldu, büyük bir sarsıntı oldu ve ben böyle gerildim.
Ve sarsıldım.
Evet.
Burada bedensel ve ruhsal bütünlüğüm bozuldu. Yani görüyorsunuz ki lastik ikiye bölündü gibi. Yani beden ve ruh bütünlüğümüz e, zarar görüyor ve e, o bütünlük dağılmaya uğruyor ama bu geçici bir süre. Kalıcı olmaması için de e, neler yapılabilecek bunları konuşacağım az sonra ama burada şu anda hala bakın bu e, sarsılmanın etkisi halindeyiz. Bir hafta geçti. E, iki haftada geçebilir, bir aya kadar özellikle birincil travma, yani direkt travmaya maruz kalmışsanız bu tepkiler normaldir. Yani anormal bir duruma normal bir tepki olarak tanımlıyoruz biz travmayı. Şu anda çok anormal bir durum oldu.
Tabii.
Korkunç bir anormalitesi var bunun ve senin verdiğin tepki ise normal. Yani ne oluyor böyle sarsıldığı zaman? Ee, vücut dengen de bozuluyor. Öncelikle o. Yani korpus callosum bağlantısı var bizim sağ ve sol loblarımız arasında incecik bir zardır. O kadar da kıymetli ki bizim sağdan aldığımız bilgileri sola, sol lobdan aldığımız bilgileri sağa iletir. Yani sağ ve solun, e, şimdi siz e, üniversiteye hazırlanan öğrenciler olarak bu e, alanınıza bağlı olarak değişir. Sol lob bizim sayısal bilgilerimizi, genellikle matematiksel bilgilerimizi e, kontrol ettiğimiz e, bölgeyken, lobken, sağ lob tamamen sözel bilgilerimizi kontrol ettiğimiz e, bölgedir. Ve sözel taraf tamamen bloke oluyor böyle bir durumda. Yani orası kullanımsız oluyor. Şok anında kişilerin konuşamaması, böyle aptallaşması gibi durumlar aslında bundan olur. Bu bazen e, yani travmanın etkisine, sarsıcı etkisine bağlı olarak orada ne kadar kaldığımız değişebilir. Bir buna bağlı olarak değişir. Bir de benim kendi kimlik, kişilik, psikolojik sağlamlığım gibi e, değişkenlerle de benim o sürece verdiğim tepkinin süresini, şeklini değiştirebilir. Her birimiz için bu farklı yani. Şimdi ne oluyor travma olduğu zaman? Şimdi de ikincil travma var. Yani e, duyarak, e, izleyerek, konuşarak, görerek travmaya maruz kalmış insanlar e, grubudur ikincil travma. Yani travma, depremi birebir yaşamayan ama izlediklerimiz, duyduklarımız, şiddeti e, ve yaşadığımız korku, bunların hepsi ikincil travmaya uğrayan insanlar. E, yani bu, bunların da etkisi var ve vücudumuzda neye neden oluyor? Yani psikolojik bazı semptomlarla beraber önce fizyolojik semptomlardan bahsetmek istiyorum.
E, diyare olabilirsin, karnın ağrıyabilir, miden ağrıyabilir, e, üşüyebilirsin, çok terleyebilirsin. E, bu semptomlar çok hızlı. Adrenalin, yani hormonal denge tamamen değiştiği için adrenalinin çok hızlı ve e, inip çıkışıyla beraber vücut semptomlarımız da buna bağlı olarak değişiyor. Yani bilgi hayat kurtarır. Ben bunları şimdi diyorsunuz ki niye anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Yani ne olacak şimdi?
Estağfurullah hocam.
Ama değişiyor işte. Bizi bilgi kurtarır. Siz de bilginin en önemlisini e, öğrendiğiniz bu süreçte e, ben sizi bilgilendireyim ki bu bilgiyle siz kendi vücudunuzda ne olduğunu anlayın ve onu yönetebilin istiyorum. Ve bu nedenle de buraya geldim. Size olanlar normal, bize olanlar normal. Yaşadığımız her şey anormal olan olaya karşı verdiğimiz tepkiler boyutunda çok normal. Ve e, siz bunları yönetebilirsiniz ama kendinize zaman verin. Ders çalışamıyorum diye kaygılanmayın. E, kendinize bir süre zaman verin. Üç gün önemli bir şok evresiydi. Sonra yavaş yavaş o şokun etkisinden çıkarak e, o yeniden ayaklarımızın yere bastığını, tuttuğumuz sandalyeyi hissetmeye başladığımızı hisset, hissedebiliriz. Yani fark edebiliriz daha doğrusu. Güvenlik sistemimiz e, korkunç bir şeye uğradı aslında, zarara uğradı bu depremle beraber. Şimdi senin yeniden o kendi güvenlik duygunu inşa etmen gerekiyor. Bunu tek başına yapmak zorunda değilsin. Baktın yapamıyorsan e, destek kuruluşlarına başvurabilirsin. Küçük görüşmeler, e, psikolojik ilk yardım veren e, merkezler var. E, işte bir sürü yerler var. Bununla ilgili sosyal medyada elimizin altında zaten birçok kaynağa ulaşabilirsin. Ki bu kaynaklardan bir tanesi de bizim üniversitemizin e, psikolojik danışma e, anabilim dalının e, ekibi, gönüllü ekibi, Akademisyenler Birliği. O, o bu ve benzeri yerlerden destek alabilirsiniz. Hakeza burada olmanız da bunun çok önemli bir parçası. Tonguç e, Akademi bu anlamda gördüğüm kadarıyla çok arkanızdaki bizleri davet ederek buna destek oluyor.
Hocam e, estağfurullah. Bir öğrencimiz az önce bir yorum vardı. Onu da cevaplayalım. Sonra hemen Hasan Ateş Official'ın yorumuna geçeceğim.
Hı hı.
İskenderun'daki öğrencimiz dedi ki işte tabletimiz yok, bilgisayarımız yok, kitaplarımız gitti. Buna benzer yorumlar görüyoruz. Ne olacak dersler diye. Arkadaşlar öncelikle burada ben e, kendi kurumumuz adına da sizlere söz veriyorum. Eskisinden daha fazla canlı yayınlar yaparak, eskisinden daha fazla destek videoları atarak bu dersleri, bu cehaleti halledeceğiz. Hiç endişelenmeyin. Yani üniversite sınavında en güzel yerleri kazanacaksınız. Ama şu anda yaralarımızı sarma zamanı. Şu anda deprem bölgesindeki öğrencilerimizle beraber yeniden birlik olup yeniden toparlanma zamanı. Ve aynı zamanda e, hani okulu, tableti olmayan öğrencilerimize de mutlaka E, Milli Eğitim Bakanlığı, devlet ve bizim gibi kurumlar e, maddi manevi desteklerini mutlaka yapacaktır. Hiç endişelenmeyin. Şu anda yaralarımızı saralım. Az önce Sayın Özlem Hocamızın söylediği gibi bu travmatik süreçte e, bir bu gergi devam ederken e, o bir stresimizi bir azaltalım. Sonrasında e, zaten sınav konuları da bir nebze azaltıldı. Zaten e, bizler ve e, okuldaki hocalarınız ve diğer hocalarımız mutlaka sizlere her şekilde destek vereceğiz arkadaşlar. Dersler dediğiniz şeyler, o müfredatta size sınav olarak sunulan her şeyi çok güzel bir şekilde bitireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Burada gerekirse günde on saat canlı yayın yapacağız. Gerekirse yirmi dört saat canlı yayın yapacağız ama sizleri o sınava en güçlü şekilde hazırlayacağız. Hiç endişelenmeyin. Ama şu anda bugün deprem bölgesindeki öğrencilerimize özel e, yayın. Az önceki yorumu, o a, şeyin yorumu bir kez daha e, alabilir miyiz? E, Hasan Ateş Official'ın yorumunu bir okumak istiyorum tekrar. Hocam bu üzücü olayın merkezinde Kahramanmaraş'ta yaşıyorum demiş öğrencimiz Sayın Hocam. E, kendi psikolojimi nasıl koruyabilirim demiş. E, evet şu anda işte tam da bizim bugün cevaplamaya çalıştığımız sorular bunlar. Az önceki işte eğitimle alakalı, yani sınavla alakalı endişesi olan öğrencilerimiz hiç endişelenmesin. Onların üstesinden birlikte çok güzel geleceğiz arkadaşlar. Şu anda isterseniz Hasan öğrencimizin sorusunu ben bir kez daha size okumak istiyorum Sayın Hocam. Ee, üzücü olayın merkezinde Kahramanmaraş'taymış kendisi.
Hı hı.
Kendi psikolojimi nasıl koruyabilirim diyor. Buyurun hocam.
Önce kendine bir bak e, ve aslında birilerinin yardımına gidebilecek gibi bir e, fiziksel yapı görüyorsan, yani vücudunda mesela e, deprem anında o çok uzun da sürdüğü için çok büyük vücut kasmaları oldu. Kaslarda e, gerilmeler oldu ve onlar şimdi yavaş yavaş gevşediği için müthiş ağrılar olabiliyor ve aslında sizlerin hali hazırda bu ağrıyı hissetmeye bile e, henüz henüz imkanı olmayan ve hala e, enkazların başında sevdiklerini, yakınlarını bekleyen insanlar var. Yani onlar bittiği zaman vücutta müthiş ağrılar, e, sızılar da olacak. E, bunların hepsi çok normal arkadaşlar. Aynı şekilde e, sen, sen ve senin gibi öğrencilerimizin de e, birilerine yardım ederek, eğer e, bu güçte hissediyorsan kendini, çıkıp işte ne bileyim, e, hal tekrar söylemek istiyorum. Yani bu millet e, o kadar güzel birlik oluyor ki böyle durumda. Hep gözlerim dolu dolu e, olur böyle zamanlarda. Yol kenarlarında e, yemek dağıtan, işte şunu yaptık, yardıma gidiyorsunuz, açsınızdır diye o Kayseri'den geçerken insanlar her geçen arabaya yardım yemeği veriyorlar. Yani biz böyle bir milletken e, siz de kendinizi yavaş yavaş toparlayıp ama şu an kendine zaman ver. Çok e, büyük bir depremi atlatıyoruz.
Ve en çok sen birebir yaşadığın için e, daha da bunun etkisini derinden hissederek e, atlatıyorsun. E, o nedenle kendine müsaade et, şu gergideki bu hareketin biraz durulması. Tamam, ben el hareketiyle durdurdum bunu ama şu an bu hareketsiz bir şekilde kendine gelecek ve sen bu aşamaya geldiğinde vücudunda psikolojik bazı semptomların hala olacak. Kabuslar görme, sürekli sallanıyormuş gibi hissetme, sürekli yeniden deprem olacakmış gibi yaşama. Bunlar flashback diyoruz. Şlak şlak sürekli zihnine bu düşünceler gelecek. Gözünü kapatmaktan endişe duyabilirsin bunlar gözünün önüne geldiği için. O yüzden insanlar uyuyamıyor zaten. E, uyku bozuklukları e, meydana geliyor. Ama kendini sakinleştirebileceğin egzersizler yapabilirsin. Mesela yürü, çık, birilerine yardım et, eylemde ol. Her zaman eylem insana iyi gelen bir şeydir. Ee, bir şey daha söyleyebilirim. Aslında bu süreçte disosiye olma dediğimiz bir durum daha var. Yani bu bunun mesela çok uzun sürmemesi gerekiyor. Belki birkaç gün, yani vücudunun duyarlılığını hissetme. Bir öğrencimiz arıyor mesela, diyor ki hocam depremde erkek arkadaşım barışmak için geldi. Biz aynı yerdeydik. İşte deprem olduğu anda işte evden aşağıya atladı, öldü ve gitti. Ona yardım etmek için gittiğim, işte aldık arabaya bindirdik, her yer kan, revan. Anlatabiliyor muyum? Bu çok ağır bir durum.
Evet.
Paylaşmamdan dolayı umarım rahatsız olmuyorsunuzdur ama bir yandan şu anda çok ciddi gerçekler de bunlar. Gözümüzü kapayınca gerçeklik yok olmuyor ama bunlarla kendimizi acıtmak yerine o öğrenciyi anlatıyorum. Yani şu an öyle bir anlatıyor ki sanki bunları yaşayan başka biri ve bir film karesiymiş gibi. Burada aslında vücut disosiye olarak kendini koruyor. Yani o şu olay dediğimiz, bak. Ayrışıyor ya ruh ve beden.
Evet hocam.
Beden konuşuyor, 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 konuşuyor. Yani ruh hissetmiyor bunu. Çünkü bunu kaldırabilecek yapıda değil şu an.
Evet.
Allah'tan ki konuşuyor. Kendinizi ifade etmeniz, konuşmanız, duygunuzu dile getirebilmeniz, eğer ihtiyaç duyuyorsanız, sevdiğiniz ve güvendiğiniz biriyle, bir yaştaşınızla çok değerli ve önemli. Bu ve benzeri şeyler. Yardım etmek, birileriyle konuşmak, güvenlik duygunu yeniden inşa etmeye çalışmak bu süreçte birileriyle konuşarak. Bunlar çok değerli. Şu an için bunları önerebilirim.
Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Ee, öğrencilerimizden hep benzer yorumlar geliyor. İşte mesela Mercan Yüksekkaya da aynı şekilde Hatay Dört Yoldan sevgiler demiş.
Hı hı.
Hocam en ufak bir sarsıntıda çok korkuyorum. Ne yapmalıyız? Psikolojimiz alt üst oldu demiş. Ee, yani bu Deprem bölgesindeki öğrencilerimize tabii ki çok daha haklı olarak çok daha yüksek seviyede. Deprem bölgesinde olmayan öğrencilerimize de böyle hani lamba sallanıyormuş gibi hissedenler ya da endişelenenler, uyuyamayanlar, en ufak bir hani bir seste eyvah diyen öğrencilerimiz var. Bu tarz öğrencilerimizin e, bu travmadan, bu endişeden kurtulmaları için e, bize hani bir akademisyen olarak nasıl neler söyleyebilirsiniz Sayın Hocam?
Evet. Yani dediğim gibi hep gerçeklikle bağlantını koparmayacağın şeyler. Tutun bir yere, tutunduğunu hisset. Ee, ve ayakların yere bassın, bastığın yeri e, fark et. Ee, ve bedensel duyumsamalarımızı yeniden gözden geçiriyor olacağız. Duyumsamalar aslında, duygular e, ve düşünceler değil, e, beden kayıt tutar diye e, Van der Kolk'un bir kitabı var. Orada biz bunu biliriz. Bebeklikte de e, çocukta bir hafıza vardır. Biz buna beden hafızası diyoruz. Şu an senin bedenin o kadar taze ki bütün kaydı tutuyor e, ve buna izin ver. Bu azalacak zamanla. Ama bunun için gerçeklikle bağlantını da daima koru. E, yeniden bağlanmayı inşa etmek diyoruz buna. Sevdiğin birine dokun, sarılmak mesela. Bizim kültürümüzde o kadar güzel şeyler var ki. Ee, ne bileyim işte e, toplanma, yardımlaşma, e, işte bir, bir, birilerine bir şeyler götürme. Şu anda bir organizasyon var, birçok organizasyon var orada. Bu organizasyonlarda yardımcı e, olarak rol alabilirsiniz veya siz aynı zamanda, bunu genel olarak söyledim tabii ama e, en son bu soruya e, dair e, psikososyal destek e, çalışmaları var. E, ilerleyen zamanlarda bunlar daha çok artacak. İster bireysel ister grup. Bu tip çalışmalara katılarak e, kendin baş edemediğin noktalarda buralardan gönüllü olarak bu hizmeti veren, hiçbir ücret ödemeksizin tamamen gönüllü yapan kuruluşlara müracaat edebilirsiniz ve size en kısa sürede de yardım ulaştırılacaktır.
E, çok teşekkürler hocam e, değerli yorumlarınız için. Arkadaşlar e, öncelikle e, bir yorum daha var. Onu da okumak istiyorum ve onunla bitirmek istiyorum. E, sevgili Asaf Gülbahar isimli bir öğrencimiz bir yorum atmış. Diyor ki sekizinci gün ve ilk defa internete bağlanabilen depremzedelerden biriyim. E, geçmiş olsun Asaf'cığım. Bizim için şimdi yanımızda olmanız ve yardımlarınız, yardımlarınız çok değerli. Ama bizim korkumuz önümüzdeki dönemde yardımların kesilmesin, kesilmesi, lütfen kesilmesin diyor. Sevgili Asaf ve diğer depremzede öğrencilerimiz veya depremden etkilenmiş diğer kentlerimizde yaşayan veya şu anda başka şehirlere geçmiş öğrencilerimize söylüyoruz. Arkadaşlar Bizler millet olarak yaralarımızı sardıktan sonra da yaralarımızı sarma döneminde de ve sonrasında da her zaman maddi manevi desteğimize devam eden e, insanlarız. E, hem kurumumuz hem diğer kurumlar sizlere her konuda ciddi bir şekilde maddi manevi yardımlara devam edecekler. Hiç endişeniz olmasın. Her şey planlı bir şekilde ilerlemiyor olabilir şu anda. Bazı eksiklikler oluyor olabilir. Ama bunların hepsi giderilecek arkadaşlar. Ve aynı zamanda hani bizler bir eğitimci olarak, e, Sayın Hocamız bir akademisyen olarak, bizler birer eğitimci olarak e, sizlere eskisinden çok daha fazla destek olacağımızı, hem sizlere hem Türkiye'deki tüm öğrencilerimize maddi manevi olarak e, burada olduğumuzu göstereceğiz arkadaşlar. Burada ben e, hem e, diğer e, hocalarımız adına hem kendim adına söz veriyoruz arkadaşlar. Hiç endişeniz olmasın. Bu yaraları kapatacağız, bu yaraları saracağız ama bundan daha önemlisi bunları sardıktan sonra yine cehaletle olan savaşımıza devam edeceğiz inşallah. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın en e, böyle hengameli, en zor anında Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında bu örneği önceki canlı yayınlarımızda da vermiştim. Mustafa Kemal Atatürk bir eğitim kongresi yapıyor, Maarif Kongresi ve bu kongre sırasında ona eleştiriler geliyor. Yani savaş olmuş, düşman Ankara'ya gelmiş, sizler eğitim kongresi yapıyorsunuz, böyle şey olur mu e, paşam diyorlar. Mustafa Kemal Atatürk de o tarihe geçen cümlesini söylüyor. Cehaletle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyor. Bizler arkadaşlar tabii ki şu anda maddi ve manevi bir şekilde deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza, depremzede öğrencilerimize, vatandaşlarımıza destek olmaya devam edeceğiz. Ama sonrasında inşallah yaralarımızı sardıktan sonra ki bu zaman alacaktır tabii ki, sonrasında cehaletle savaşımıza eskisinden daha güçlü devam edeceğiz. Ve hani öyle değil mi Sayın Hocam? Yani şu anda o bölgelerimize düşman saldırsaydı bu kadar insanımıza zarar veremezdi. Yani bizim bizim milletimize kimse bu kadar zarar veremedi tarihte de.
Evet, evet.
Ama düşmandan daha büyük bir düşman olan cehalet, e, sorumsuzluk maalesef ki bizi e, bu e, zor duruma düşürdü. Ama inşallah bu gelecek nesildeki öğrencilerimiz şu anda üniversite sınavına hazırlanan ve ileride de çok güzel üniversiteleri kazanıp, çok güzel okulları bitirip, çok iyi yerlere gelip bu ülkeyi çok daha iyi yerlere getirecek olan öğrencilerimiz inşallah daha sorumlu, daha ciddi, daha gayretli, daha güzel bir e, ülke, daha güzel bir e, şehirler kuracaklar. Ama bunun için de cehaletle savaşmamız gerekiyor tabii ki.
Ben de bir mesaj vererek bitirebilir miyim izninizle?
E, bu lütfen hocam, son sözü size bırakacağım zaten lütfen.
Estağfurullah. Diyorum ki e, bugün tarihe geçmiş her isim büyük bir zorlukla mücadele ederek oradan çıkmış ve tarihe geçmiştir. Çok büyük e, isimler var bu konuda. Hemen aklıma geleni söyleyeyim. Atatürk bunlardan bir tanesi zaten. Aziz Sancar son döneme damgasını vuran çok önemli bilim insanlarından bir tanesi biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Aziz Sancar küçücük doğunun bir ilçesinde bir evde bugün tarih yazdı.
Evet.
Siz niye yazmayasınız? Motivasyonunuz yüksek olsun. Her şey başımıza gelebilir.
Ama biz oradan çıkmaya, çıkabiliriz, çıkmayı da biliriz yani.
İnşallah hocam.
Cehalet e, değil, bilgi hayat kurtarır.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık tekrar. Yine buna benzer yayınlarda sizleri davet edeceğiz hocam. İnşallah bizi kırmayıp yine gelirsiniz. Arkadaşlar e, görüşmek üzere. Diğer canlı yayınlarımızda yine sizlere destek olmaya devam edeceğiz. E, az önce söylediğim şeyi bir kez daha tekrar diyorum. E, sınavla alakalı, yani üniversite sınavına hazırlık sürecinde eskisinden çok daha fazla videolarla, çok daha fazla <clears throat> maddi ve manevi destekle sizlerin yanınızda olacağız. Hiç endişelenmeyin. O güzel üniversiteleri sizler kazanacaksınız. O sıralar sizleri bekliyor. Şu anda yaralarımızı sarma zamanı, şu anda e, maddi manevi destek olma zamanı. İnşallah dersler içinde en kısa zamanda bir araya geleceğiz ve eskisinden çok daha güçlü bir şekilde derslerimize başlayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrar.